Burası bu işin en can alıcı kısmı. Bizim retail arbitraj yaparken veya wholesale iş modelini yaparken veya online arbitraj ismine ne diyorsunuz? Yani markalı bir ürün alıp Amazon'da satarken birçok insanın yaşadığı problem ne? Birçok insanın sinir eden nokta ne? Fiyatların kırılması. Bir ürün gönderiyorsunuz Türkiye'den başlamak için. Siz listeye girdiğinizde, yani listeye baktığınızda 24 dolar ürün. Sonra siz listeye bir giriyorsunuz, ürün düşüyor 15 dolara. Yani herkes kafasına göre fiyat veriyor. Allah'a emanet bir listede satış yapıyorsunuz. Şimdi bu da çok sinir bozucu bir olay. Çünkü biliyorsunuz ki o adamlar kar etmiyor. Yani o adamlar o maliyetlere 15 dolara sattığında kar etmiyor ama adam satıyor. Ve siz de o adam fiyat düştüğü için siz de fiyat düşüyorsunuz. Şimdi bunun önüne geçebilecek çok önemli bir şey keşfettim. Bunu da nasıl keşfettim? Markalarla mailleşe mailleşe onlar bana evrak gönderdikleri zaman keşfettim. Arkadaşlar, M.A.P sözleşmesi diye bir şey var. Bu M.A.P sözleşmesi nedir diyecek olursanız, şimdi görmüş olduğunuz gibi iki tane evrak var. Peki bu evraklar ne işe yarıyor? Bu evraklar şu işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi birincisi size şunu söyleyeyim. M.A.P politikası nedir? M.A.P politikası bir ürünün minimum satış fiyatını marka belirliyor ve bu fiyatın altına hiç kimse düşemiyor. Yani bir ürün 18 dolara satılıyorsa Amazon'da bunu hiç kimse 16 dolara satamaz. 14'e de satamaz. Ya 17.99'a bile satamaz. Çünkü herkes bu markalı ürünü alırken arkadaşlar M.A.P sözleşmesini imzalıyor. Ve M.A.P sözleşmesinin içeriğinde de her bir ürünün satış fiyatının ne olması gerektiğini ve bunun altında hiç kimsenin satmayacağına dair imzalıyorsunuz şirketinizle birlikte. Bundan dolayı bu tarz olan bir listede ne oluyor? İlerleyelim, hemen uygulamalı bir şekilde size göstereyim. Bakın, yukarıdaki listede M.A.P politikası yok. Ürün zamanında ne kadara satılıyormuş? 20 dolara satılıyormuş. Ve siz de tam da şu kırılım var ya arkadaşlar, tam fiyatın düştüğü yer. Siz de tam ona yakın bir yerde girdiniz. Ürün 20 dolarken gördünüz, baktınız Türkiye'de karlı veya Amerika'daki toptancıda karlı. Gördüğünüz ürünü bir giriyorsunuz arkadaşlar, bir hafta sonra 10 dolar. Geçmiş olsun. Bunu yaşamamak için bakın aşağıdaki de M.A.P politikası olan bir liste. Bunların ikisi de bir senelik grafik. Bakın bir senedir ürünün fiyatı 22 dolardan bir kuruş oynamamış. Bir kuruş bir sene boyunca. Bir de yukarıdaki listeye bakın. 15 olmuş, 10 olmuş, bir aralar 9'u 8'i görmüş, 15-16'yı görmüş. Yani ne kadara satacağınıza dair ne benim bir fikrim var ne sizin bir fikriniz var. Tamamen şans eseri. Artık oradaki kaçlık tabloya denk gelirseniz.
Ondan dolayı bu tarz böyle kırılımların yaşanacağı listelere bizim girmememiz gerekiyor. Ha, yukarıdaki gibi markalı ürünlerin listeleri yok mu? Var. Yani her markanın M.A.P politikası yok. M.A.P politikası olan marka var, olmayan marka var. Ama bu benim markalarla birlikte çalışırken belirlediğim kendimce bir kriter. Benim kendimce belirlediğim kriter şu: M.A.P politikası olmayan bir markayla ben çalışmam. Bu benim belirlediğim kriter. Neden? Çünkü M.A.P politikası olan ben bir listeye girersem eğer, benim alış fiyatım belli ve satış fiyatım da kesin belli olacak. Yani ben bu ürünü ya acaba 18 dolara satılır mı veya ürün acaba 10 dolara iner mi diye benim böyle bir endişem yok. Yani kafam o kadar rahat oluyor ki M.A.P politikalı olan bir ürünü sattığım zaman. Yani o size kafa rahatlığını gerçekten tarif edemem. Ve yukarıdaki de zaten hepimizin satış yaptığı veya yapmak üzere olduğu bir tipik liste fiyatlandırması. Bir gün 20, bir gün 10, bir gün 15 ve aşağısındaki M.A.P politikası olan bir liste. M.A.P politikası olan her ürün böyledir. Hani M.A.P politikasının uyulmadığı, hani M.A.P politikası var ama uyulmadığı bir liste yok. Her M.A.P politikasının olduğu liste böyledir. Dümdüz, ip. Yani bir gün 18, bir gün, ha şu olabilir bakın. Ürün 24 dolara çıkabilir. Marka buna bir şey demiyor. Markanın sadece belirlediği şey bu ürünü 22 doların aşağısına satamazsın. Marka size bunu belirliyor. Ve hiç kimse de arkadaşlar gördüğünüz gibi satamıyor. Peki satılırsa ne olur? Diyelim ki bir listeye girdiniz. Bunu yaşadık çünkü. Bir listeye girdiniz arkadaşlar. Bir senedir grafik böyle. Bir tane satıcı geldi gözünü kararttı. M.A.P politikası olan bir üründe. Fiyatı kırdı. 16 dolara, 15 dolara kırdı. Peki burada ne oluyor? Burada arkadaşlar birincisi bunu marka görmeden siz markayı şikayet edebiliyorsunuz. İkincisi peki şikayet ettiniz veya markanın kendisi gördü, burada ne oluyor? M.A.P politikalarında arkadaşlar çeşitli yaptırımlar var. Bu M.A.P politikaları da markadan markaya göre değişir. Yani her markanın uyguladığı yaptırım farklı farklı olabiliyor. Peki bu yaptırımlar nedir? Size bunları anlatayım arkadaşlar. Mesela yakın zamanda şahit olduğum bir şey söyleyeyim. M.A.P politikalı olan bir firmaya mail attık. Firma ürün bedelinin yanında 1100 dolarda depozito yatırmamızı istedi. Çünkü eğer bir gün M.A.P sözleşmesini ihlal edersek depozitodan bize ceza verecek. 500 dolar, 600 dolar, 700 dolar. Ve biz o markayla her zaman çalıştığımız zaman o 1100 dolar her zaman içeride kalacak. Eğer biz fiyatı kırarsak 1100 dolar da gider. Veya başka nasıl önlemler alınıyor? Mesela ben bunu ilk defa görmüşüm. Birçok markanın böyle depozito yatırma olayı yok aslında. Başka neler olabiliyor yaptırımlar? O mal, o firma arkadaşlar size kesinlikle ikinci defa ürün vermez. Bakın kesinlikle vermez. Bir kere ihlal edin, 2 saatliğine, 4 saatliğine, 5 saatliğine. Bir kere ihlal edin arkadaşlar, o firmayla ilişkiniz biter. Firma size bir daha mal vermez ve bunu da size sözleşmede zaten kabul ediyorsunuz. Yani olabilecek yaptırımları, olabilecek cezaları kabul ediyorsunuz.
Birçoğunun genelde şöyle olur arkadaşlar. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe. Yani birinci kademede bir sözlü uyarı verirler veya yazılı bir uyarı verirler. Sizi ararlar veya mail atarlar. İkinci defa yaparsanız kesin zaten iş bitiyor markayla olan işiniz. Üçüncü defada arkadaşlar yani markayla bir daha çalışmayacaksınız. Ama markanın ürünlerini kırmaya devam ediyorsunuz. Marka size para cezası uyguluyor şirketinize. Bundan dolayı hiç kimse fiyat kıramıyor. Yani hiç kimse buradaki satıcılar bilinçli olduğundan dolayı değil. Buradaki satıcılar arkadaşlar M.A.P sözleşmesini imzaladığı için kimse fiyat kıramıyor. Eminim ki bu salonda herkes aşağıdaki listede satış yapmak istiyor. Ha diyeceksiniz ki bu listeleri bulmak çok zor. Kesinlikle çok zor. Yani yukarıdaki listeyi elinize atsanız 50 tane, aşağıdakinde 100 tane de belki bir tane bulursunuz. Buna kesinlikle katılıyorum. Ama şunu düşünün. Siz bu listede seneler boyunca satış yapacaksınız. Ama yukarıdaki listede bir ay sonra, 2 ay sonra, 5 ay sonra yani ne zaman çıkacağınız belli değil. Yani aşağıdaki sizin ihtiyacınız olan bir liste. Hani bir reçete olduğunu düşünün. Aşağıdaki sizin satış yapmak istediğiniz bir ürünün bence satış fiyat geçmişinin reçetesi. Yani bir gireceğimiz ürünün satış fiyat geçmişi bir senelik, bakın bir günlük bir haftalık demiyorum, tam bir senelik. Bir sene boyunca bir ürün 22 dolara satılmış ve bir sent bile oynamamış. Bundan dolayı arkadaşlar bizim bu tarz listelerde satış yapıyor olmamız gerekiyor. Dediğim gibi çok zor. Yani hem markalarla anlaşacağız, bir de markada da M.A.P politikası var mı yok mu diye biz şey yapacağız, eleyeceğiz markaları. Hani markalar zaten açmış kolunu bizi bekliyor. Bir de biz markaları şey yapıyoruz, beğeniyoruz, eliyoruz vesaire. Bu kesinlikle çok zor olacak. Hani onda hemfikirim sizinle. Ama dediğim gibi yani kolay olduğu zaman da yukarıdaki gibi oluyor. Aşağıdakine emek harcayalım, bulalım, zor ürün bulalım ama seneler boyunca satış yapalım. Çünkü markayla birebir çalışıyorsunuz. Aldığınız fiyat belli. Satacağınız kesin fiyat belli. Yani hani kesin ya, satacağınız fiyat kesin. Bakın burada görebiliyorsunuz siz de kanıtlı bir şekilde. Sonrasında markanın yetkili satıcısı oluyorsunuz. Yani buradaki bana bir illegallik, herhangi bir illegallik veya sürdürülebilirliğe ters olan bir şey söyleyin lütfen. Buradaki her şey işine uygun, markaların yetkili satıcısı olarak satış yapıyoruz. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi eğer ki markalı ürünlerde seçtiğimiz veya iletişime geçtiğimiz markada M.A.P politikası varsa ben çalışırım. Ama M.A.P politikası yoksa çalışmam. Yani yukarıdaki bir markalı ürünün listesi de olabilir. Örnek veriyorum. Her markada M.A.P politikası yok. Ama dediğim gibi bu işin de hani zorluğu burada ve bize para kazandıran nokta da burada. Yani şu tarz listelerde arkadaşlar genelde hep 5-6 satıcı, 7-8 satıcı, 9-10 tane satıcı olur. Yani bu listelerde hiç böyle 50 tane, 100 tane adam göremezsiniz. Neden göremezsiniz? Çünkü bu tarz listelere girmek, bulmak çok zordur.
Yani siz bunun eğitimini alsanız da danışmanlığını alsanız da bir şey çok fazla kolaylaşmıyor. Yine arama metodu, yine manuel arama. Bunun herhangi bir yazılımı da yok. Tamam, manuel bulacağız. Bulunuyor mu? Bulunuyor. Bunun en kanıtı benim arkadaşlar. Bir senedir markalarla çalışıyorum. Siz de çalışabilirsiniz. Önünüzde hiçbir engel yok ki birazdan size adım adım yapmanız gereken, hangi yollardan ben geçtim, sizin adım adım neler yapmanız gerekiyor, nasıl mail atmanız gerekiyor, bunların hepsini anlatacağım. Anlatmadan önce ilk etapta kafamızda nasıl bir profil oluşması gerektiği için size bunları uygulamalı bir şekilde gösteriyorum. Sonrasında şimdi şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Bir de M.A.P politikası olan ürünlerin bir de bir başka ortak özelliği var. Bu ortak özelliği de şu, genelde M.A.P politikası olan ürünler aynı zamanda satıcı kontenjanı da vardır. Yani her gelene tamam sen de sat, tamam sen de sat, tamam sen de sat demiyor. Birçok markanın, özellikle bunu M.A.P politikası olan markalar yapıyor. Birçok markanın kısıtlı bir kontenjanı vardır. Yani firma diyor ki benim Amazon'da belirlediğim toplam 5 kontenjan var. Bu 5 kontenjan dolduktan sonra ister firmanız 10 yıllık olsun, isterseniz 100 bin dolarlık mal alın, firma size kontenjan açmıyor. Aslında bu bizim için ilk etapta dezavantaj gibi bir şey gözüküyor olabilir. Ama değil. Neden değil? Çünkü şundan dolayı. Diyelim ki siz bir listeye giriş yaptınız. Kontenjanı yakaladınız. M.A.P politikası var. Bir listeye giriş yaptınız. Düşünsenize sizin arkanızdan artık daha fazla satıcı gelmeyecek. Hani artık pay küçülmeyecek. Herkes kendi payına olanı bir sene boyunca alacak. Ondan dolayı bu tarz M.A.P politikası olan bir listenin genelde satıcı sayısı da bu şekilde olur. Bir gün 2, bir gün 20 değil. Hep yine bu şekilde stabil olur. Yani stabilliğin doğru noktası markalarla birebir çalışmak ve markaları da doğru belirlemek. Her markayla birebir çalıştığınız zaman M.A.P politikası yok dedim size. Veya her markanın kontenjan sınırı yok. Kimi marka var, her gelene mal veriyor. Ama birçok markada, yani M.A.P politikası olan özellikle marka arkadaşlar, satıcı kontenjanı var. Şimdi birçoğunuzun aklında şu var. Amerika'da bir şirket kurdunuz. Bize kim mal verir? Bizim şirketimiz yeni. Bize kim neden mal versin? Bundan dolayı birçok insanın red cevap alacağını düşünüyor. Aslında birçok markanın red cevap vermesinin nedeni şirketinizin yeni olması değil. Hatta bence ilgilenmiyorlar bile. Büyük ölçekli markalar için konuşmuyorum. Orta ölçekli ve küçük ölçekli markalar için konuşuyorum. Birçok, bakın hatta size söyleyeyim, %80'inin red vermesinin sebebi kontenjanlarının dolu olması. Birçoğunun bana red mailinde gelen yanıtları şu oluyor. Teşekkür ederiz ilginiz için. Bizim şu anda Amazon'da yeteri kadar satıcımız var. Seneye lütfen tekrardan bize başvurun. Aynı bunu bir iş başvurusu gibi düşünebilirsiniz. Bir sürü firmaya başvuruyorsunuz. Kontenjan olan ve M.A.P politikası olan bir firmayı yakalamaya çalışıyoruz. Bu bizim için dediğim gibi ilk etapta bir dezavantaj olacaktır. Çünkü o markadan elenme unsurumuz bizim kontenjan sınırı olabilir. Çünkü bu neden markalar böyle yapıyor biliyor musunuz? Şimdi şöyle düşünün. Bir marka mesela diyelim ki toplamda Amazon'da 5 tane firmaya mal veriyor. Amazon'a satacak olan 5 firmaya mal veriyor. Ve totalde verdiği mal ne kadar? Ayda 5000 tane.
Şimdi bu firma totalde Amazon'a satış yapanlara kaç tane ürün veriyordu? 5000 tane ürün veriyordu. Şimdi bu firma 10 tane satıcıya da hesap açsa, yani daha doğrusu ürün verse yine 5000 tane verecek. 5 tane satıcı olsa da yine 5000 tane oraya yine mal verecek. Yani satıcı sayısının artması burada onların işlerini zorlaştırıyorlar ve kontrolü zorlaştırıyorlar. M.A.P politikası bazen kırılabiliyor. Bunları gördüğümüz listeler oldu. Bu listelerin de ortak özelliği arkadaşlar, satıcı sayısı bazen kontrolsüz bir şekilde markalar arttırıyor. Her markayı profesyonel düşünmeyin. Bazen satıcı sayısı ani bir şekilde artıyor. Her ürüne gelen marka, her ürüne gelen satıcıyı alabiliyorlar ve bundan dolayı M.A.P politikası da kırılabiliyor. Bundan dolayı birçok markanın aynı zamanda satıcı kontenjanı da vardır. Bu ilk etap için bizim için dezavantaj olacaktır. Ama sonrasında arkadaşlar bir tane kontenjan olan bir marka yakaladığımız zaman iş bitiyor. Yani sizin o markayla bir ilişkinizi, mesela benim bir sene önceki çalıştığım markayla ben şu an hala çalışıyorum. Neden bırakayım ki? Yani aldığım fiyat belli, sattığım fiyat belli. Bunun haricinde satıcı sayısı da artmıyor. Yani ben bir sene önce girdiysem 5 satıcı vardı. Hadi şu an olsun 7 satıcı. Hani listeden çıkmam için benim için herhangi bir sebep yok. Ama o listeyi bulana kadar da canım çıktı. Ya ilk etapta zorlanacağız. Zor olacak bu ürünleri bulmak, bu markaları bulmak gerçekten zor olacak. Ama sonrasında da gerçekten de bir listeye kapak attığımız zaman tabiri caizse artık kafamız çok rahat olacak. Çünkü mal alacağınız yer belli, satacağınız yer belli, ne kadardan satacağınız belli ve kaç tane satıcı olduğunuz da belli. Yani bu gerçekten de ticareti çok kolaylaştırıyor, matematiği çok kolaylaştırıyor. Burada herhangi bir ciddi bir risk almış olmuyoruz. Yani siz buraya bir 10.000 dolar para yatırdığınız zaman bu para 5.000 dolara nasıl düşebilir ki? Yani düşemez çünkü ürünün fiyatı 22 dolar. Hani en fazla ne olabilir? Ürün satmayabilir veya ekstrem durumlar vesaire olabilir. Ama kolay kolay buraya yatırdığınız bir 10.000 dolar düşemez yani. 10.000 dolar hani 9.000 olabilir belki. Ama yukarıdaki listeye bakın arkadaşlar. 20 dolardan 8 doları 9 doları görmüş. Yani burada 10.000 dolarınızı 4.000'le çıkabilirsiniz. Kafanız atar, siz de fiyat kırarsınız. Beklemek istemezsiniz. Ki beklediğiniz zaman biliyorsunuz ki iyi bir şey değil bu Amazon'un gözünde. Siz de büyük ihtimal fiyat kıracaksınız. Yani demek istediğim şey şu. Amazon'da bir ticaret yapabilmek için burada ne kadar sağlıklı ve sürdürülebilir bir şekilde yapıp yapamayacağımızı aslında biz karar veriyoruz. Bizim kararlarımız. Siz kiminle çalışmayı tercih ediyorsunuz? Toptancıyla çalışmayı mı kabul ediyorsunuz? O zaman sizin alacağınız riskler yukarıda. Ama siz M.A.P politikası olan veya markalarla birebir çalışmayı mı kabul ediyorsunuz? O zaman aşağıdaki senaryo sizi bekliyor. Yani burada aslında kendi yolumuzu kendimiz çiziyoruz. Ben neden ilk önce yukarıdaki yolu çizdim? Çünkü ben ilk önce yukarıdaki yolun doğru olduğunu düşünüyordum. Yani ben Türkiye'de bir toptancıdan, Amerika'daki bir toptancıdan mal aldığım zaman yeterli olacağını düşünüyordum. Hele bir de faturam varsa bitti. Hele bir de şirketim varsa Bitti diyordum. Sonrasında ben bunu kendi kendime keşfettim. Başıma olaylar gelince veya arkadaşlarımın başına olaylar gelince ben bunu kendi kendime keşfettim. Ben M.A.P sözleşmesini herhangi bir eğitimden, herhangi bir YouTube kanalından duymadım. Ben M.A.P sözleşmesini markalara mail attım. Bir baktım markalar bana bir doküman gönderiyor. Dokümanı açtım. M.A.P sözleşmesi falan yazıyor. Google'a falan yazdım. Meğerse daha sonra da bir de listelere baktım. Her bir ürünün minimum ne kadar olacağını belirliyorlar. Bu da gerçekten de Amazon'daki ticaretinizi güvenilir yapabilecek unsurlardan bir tanesidir. Çünkü firma veya rakibiniz arkadaşlar istese de fiyat kıramayacak. Kırarsa da bir sonraki sefer yok. Sizin arkanızda her zaman marka var. Her zaman arkanızda marka olduğu sürece arkadaşlar bu şekilde güvenli bir satış yapabiliyorsunuz.